If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Geldim abi, geldim arkanızdayım.
Let me down.
Şuraya inek neyse. Ya şu e, burayı inmeyeceksiniz madem, niye şey yapmadınız ki ya? Şuraya gidelim bari. Yılmaz bir önünde.
Ha görüyorum la.
Abi ben de alıyorum artık. Ben tamamım. Arkadan bastılar, arkadan bastılar. Abi sikeceğim. Ya.
Son üç mermi. Son üç mermim var.
Oğlum var ya. Heh ettin şerefsiz geber. Sen beni bitirirsen adamlar da seni bitirir oğlum. Nerede? Sen bitirdin bile. Senin adın ne? Adın ne? Adın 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 ne?
Düşman görüldü.
Onu mu aldım?
Bunu aldım. Yo, yo, şurada şurada.
Lobi lobi.
Toros mu var yolda? Aynen aynen. Araç var.
Abi adam var.
Şurada dur. Oy oy oy. Çok pis atıyorlar. Ee, tehlikeli, buradan geçemeyiz.
Nasıl yemiyor ya?
Baksana kaskımı haşat etti. Kaç tane sisiniz var? Helal.
Baygın bir.
Basabiliriz o zaman.
Basın abi isterseniz, ben darlayayım buradan.
Ahmet abi.
Nerede Ahmet abi? Ahmet abi A F K mı?
Ahmet abi. Bekir abi seni bekliyor. Bir dakika abi, bir baygın yapayım da. Kaldırdı o baygını.
Ahmet abi sen aracın orada kalsın Ahmet abi.
Ya.
Ahmet abi aracın orada orada kalsın.
Nasıl yemedi o ya?
Helal.
Abi ileri gitmeyin gitmeyin, bomba atıyorlar. Bekle. Baygın mı?
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Geldim abi, geldim, arkanızdayım. Baygın. Haydi bomba yok bende ya. Abi bomba atsanıza, baygın var orada.
Tamam.
Temiz abi.
En kolsuz bile bizi alır şu anda.
Enemies ahead!
Ne oldu? Aa, gördüm adamları. Burhan.
Nerede abi?
Şurada.
Aa ben de gördüm.
Görmemle hemen bir oldum.
İki çatıdan atıyor abi.
Ee, bu biriyle birileriyle çatışıyordu yalnız.
Evin çatısı.
Ben? Nerede? Headshot yedi. Dur abi gelsene. Gel gel gel.
Sargı bas abi.
Bitti bitti. Bunlar bitti. Uzaktaki kaldı da. Uzaktaki nereden atıyordu Burhan?
Abi de bu tarafta bir yerde vardı ha.
İnşallah yatmıyordur bir yerde. O fırsattan istifade alana geçmiş olabilir mi? Alan geliyor Burhan. Aynen, aracı da getir.
Ha. He he.
Şu tepede kal bence ya. Tepe güzel. Her yeri görür. Burhan.
Bu taraftan girmiştim ya. Aa burada burada önümüzde abi. <laughs>
A V M attım da tutturamadım ya.